Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar PES 2013 oynayacağız. Kanalıma abone olun, videoya like atarsanız çok çok mutlu olurum arkadaşlar. Şimdi hemen gruplar Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray oynayacağız arkadaşlar. Bakalım kazandırabilecek miyiz de amına.
Lan amına koyduklarım. Lan üstüme gelmeyin lan.
Ben gerçek grubunu yapayım da geleyim hemen ya. Arkadaşlar şimdi yarım saattir kadroyu hazırlıyordum. Bu arada gruplarında Real Madrid, Juventus yokmuş. Nasıl yok amına koyayım? Ben yanlış yerden baktım acaba.
Senin kafanı sikeyim.
Manchester United gözüküyor. Belki de yanlış bakmadım. Şimdi Ebu'yu almıyoruz. Sabri var.
Döndü Sabri.
Riera diyor. Bir Selçuk göbek olsun. Melo, Sneijder, Hamit, Drogba. Ananı sikeyim.
Aile var, ne biçim konuşuyorsun yarrağım?
Çok iyi. Şimdi Ebu'ya değil de Gökhan Zan, Semih Kaya, Noenku var. Oğlum Burak'ı sol kanatta oynatayım mı? Oğlum bu kim lan, Ufoloji? Semih Türk olduğu için amına. Arkadaşlar gördüğünüz gibi karşıda Kagawa, Giggs, Scholes falan var. Bizim kadromuz da böyle. Gördüğünüz gibi kadromuz böyle. Hemen maça başlayalım arkadaşlar. Kanalıma abone olun, videoya like atarsanız çok çok mutlu olurum. Şöyle Sneijder görüyorsunuz. Türkçe spiker de var. Bakalım şampiyon yapabilecek miyiz?
Şampiyonlar Ligi'nde gruplarda uzun soluklu bir heyecan fırtınası bizleri bekliyor.
De Gea'yı gördük az önce. Şunu çıkartayım. Hadi Şampiyonlar Ligi. Deplasmandayız. Bu arada profesyonel yaptım. Her maçta 10 dakika oynayacağız arkadaşlar. Yani gidip de full'e çekmeyeyim aman abim, ne profesyonel. Kontrollerine alışmam lazım. Bu arada hiç oynama yani bilgisayardan.
Amına koyayım şu lafı söyle.
Ananın ama. Yapma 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 Hakan Balta sende. Yapma ananın amına koyarım.
Son anda Muslera.
Helal lan Muslera. Deyin oğlum siz. Melo. Melo bıraktı Sneijder'e. Sneijder Selçuk. Selçuk bıraktı Burak. Burak amına koyayım, kendine o kadar da şey yapma ya. Semih. Oğlum mal mısınız siz, otizmli falan olabilir misiniz? Sneijder. Bu arada arkadaşlar oyuna sinirleniyoruz yani. Yoksa adamları gerçekte siyah.
Sikiyime mi?
Rooney Hamit aldı. Hamit ileriye bıraktı. Drogba'nın önüne düştü. Offside yok Drogba. Drogba koş amını. Bıraktı Sneijder. Aa. Onun kesin bacağı yani mahvoldu. Selçuk girdi. Burak. Burak.
Ay bak senin bahsini sikerim.
Tamam tamam, sakin ol, sakin.
Hiç memnun değilim şu anki performansından. Sneijder vuruyormuş gibi abi, bundan niye olmuyor bu?
Rooney, Selçuk, Selçuk aldın onu. Selçuk. Sneijder, amına ke. Oğlum ne yapıyorsun lan? Wesley Sneijder. Oğlum harbiden müthiş gol attık.
Pası kesmesi ve kaleyi görüp şutu atması gerçekten takdir edilmeli.
Drogba önüne bıraktı. Sneijder hiç beklenmedik yerden şöyle bakın. Sneijder buradan gelişine sağ ayağıyla tertemiz bırakıyor. Oğlum biriniz alın Hamit. Hamit sağ kanat oynar.
Senin anan var mı?
4 numara niye giyiyor sorabilir miyim size? Rooney, Sabri girdi. Sabri girdi, bir şey yok. Ananı sikerim hakem.
Orospu evladı! Orospu evladı! Şöyle bir göz attı içeriye.
Rooney. Rooney ortasını açtı. Amına.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Oğlum, açılmıyor ki kanatlar. Ananın amı. Muslera çıkıştı. Muslera. Ananın amı. Selçuk girdi. Ya bir şey yok hocam, siker.
Senin ananı götünü bacını sikerim.
Ya
Puh senin ben ananı sikeyim, orospu çocuğuna bak be.
Ananın amına koyarım bu oyunda.
Ağlama lan.
İki tane gol yedik üst üste ya. Nasıl United oynuyor? Sadece kaleciyi çalımlayıp mı gol atıyorlar? Alın o zaman size Drogba füzesi. Ah be. De Gea kurtardı. Bakın bir taktik, Sneijder'le pas verdim. Melo amına. Sabri verdi. Helal lan. İyi kaydım orada. Hamit. Hamit. Oğlum siz özürlü falan mısınız? Önündeki adama üçgene basıyor. Bunlar harbi abartı. Şut çekti Hamit bildiğin yani. Alın. Hocam. Hocam bir şey demiyorsun bak. Drogba offside'a koşarsa tabi veremem. İşte ben bundan bahsediyorum. Bunun gibi pas yapabilsem. Semih.
Şut direkten döndü.
Oo, sakin sakin sakin. Yok yok yok. Şimdi bizde sıra. Heh, Elmander'e koydum. Drogba'yı çıkardım. 86 overall da koşamıyor yani. Haydi. Elmander Sneijder ikilisi bu maç kurtaracak. Melo. Oğlum ben Burak Yılmaz'ı çok seviyorum gerçekte. Oyunlarda bilmiyorum niyeyse yani.
Okan! Okan! İzlemek istemiyorum.
Anasının amı. Offside değil mi bu? Hadi buna da çalım at. Piçin oğlu.
Tabii efendim.
Yok, kornerden gol yemem. Ananın amına basayım ya.
Yarrağı yedik.
Olmaz! Olmaz!
Van Persie attı ve gol! Teke tek pozisyonda artık rakip için çok geç. Klas bir
Abi nasıl alamıyorsun?
Hayatımın kodu.
Nasıl lan oluyor?
Bu da gol oldu. Gol yağmuru var adeta.
Ya sikim bacınızı sizin ben.
Orta. Van Persie.
Tamam, sakin.
Çocuklar size güveniyoruz ama yani bir bok da yaptınız yok affedersin.
Ben bundan sonra nasıl oynayacağımı da şey yaptım. Bekleyin siz.
Arda arda goller istiyoruz.
Burak'a kanat oynatan aklımı sikim bu
Verdi.
Abi tamam da ben yani uzaktan şut atarak gol atmak istemiyorum sadece. Oyun kurmak istiyorum. Bekleyin arkadaşlar, grubumuz böyle. Olsun. Sol bek oynasın. Hem şey. Nereden lan yere? Haydi bakayım ikinci maçımıza başlayalım.
Maçlar gerçekten sahne olacak.
Drogba bıraktı Sneijder'e.
Şimdi Ali Kerim hocam da yerini aldı.
Sakin arkadaşlar.
Evet, kulaklıklarını taktı.
Mantıklı oynayacağız.
Evet, her şey hazır değerli seyirciler. Ben Hasan Mustan maçın
Amına yapma ya. Ya nasıl abi, nasıl offside olmuyor bu amına koyayım ya. İkisi birbirinden berbat.
ortası ceza sahasına.
Baksana abi, Drogba buraya geliyor, Sneijder o geride.
Sneijder tek başına
Şimdi ben buradan nasıl gol atayım arkadaşlar? Messi yok bende çünkü.
kaldı orada.
Ne yandan bu kadar çok açıyor ya. Bir de oyuna alışmadım arkadaşlar. Vallahi oyuna kaç yıldır oynamıyorum.
Ya.
Oyuna amına koyayım. Baksana. Buradan çekilen gollerin hepsi yani
Bekle, celladın geliyor. Bekle.
Destek bekledi.
bilmiyorum ki. Bilmiyorum ki bak. Böyle bir açıklık bırakırsa defans orospu çocuğu. Uçtu. Hocam.
Çıkarıyor. Düdük geldi. Evet,
Hocam ilk yarı bitsin.
şimdi orta.
Boş ama Semih ne yapıyorsun? Koştu. Sneijder'e bıraktı. Sneijder bıraktı Hamit'e.
Sonra gerçekten büyük bir
Sneijder. Susun diyor Wesley Sneijder. Geri dönüşün meşalesini yaptı. Hamit sende. Hamit ortaya doğru biraz açıl. O zamana kadar Burak da gelir. Bak Burak koştu. İstediğim koşu buydu Burak.
baktı kaleye.
Ah be, ah be Burak.
Elmander. Ah be, niye bitirdin o? Ve arkadaşlar neyse. Bu bizim için bir başarıdır. İlk maçımızı kazandık. Zorluk seviyesini dediğim gibi çok aşırı zor aldığım için böyle oldu. Şimdi gruplarımıza bakalım. H grubunda 3 puan aldık.
Bunlar kim ya? Pardon, biraz sessiz olur musunuz?
Şimdi sırada Anderlecht'i de geçeceğiz. Manchester bir maç daha alırsa haydi lan. Ama bölümün sonuna geleceğim burada. Kanalıma abone olun, videoya like atın.